Selam arkadaşlar, ben Murat Efe. Bugün Ayvacık köyünden danalarımız var. Onları göstereceğim. Kamerayı sileceğim arkadaşlar bir. Şöyle arkadaşlar danalarımız. Salak ödüm patladı. Şöyle arkadaşlar. Bu da Tuğra. Şöyle buzağlarımız var.
Çınar nerede?
Çınar gelmedi.
Çınar nerede?
Şöyle buzağlarımız var.
Ana.
Şurada erkek kuzularımız var.
Hayır Çınar Çınar.
Böyle koç var.
Ben kaka yüzü yaptım.
Arkadaşlar ne olur benim için abone, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben kaka.
Şurada da koyunlarımız var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar koyunlarımız. Küçük bebekler de var. Şu an nerede? Şurada köşedeler. Şöyle de ahır tam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da yemlerimiz var.
Şurada da kuzenim var. Karşıda geliyor.
Işıklar geliyor anne. Tutuyor burayı.
Çok komik arkadaşlar. Kuzi burada. Çınar ışığı kapat. Işığı kapat. Bak bu da benim kuzenim Çınar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Selam arkadaşlar. Yine ben Murat Efe. Bugün traktörün üstünde telefon bakıyoruz. Şurada Tuğra var. Şurası da şöyle bizim dağlarımız. Burası bizim tarlamız. Şurada da evimiz var arkadaşlar. Dün çektiğim video arkadaşlar altı yüz otuz altı yüz altmış beş beğeni almış. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Selam arkadaşlar, ben Murat Efe. Bugün köydeyiz. Şöyle traktörün üstündeyiz arkadaşlar. Kepçemiz, tankerimiz var. Şurada konteynerimiz var. Annem, annem.